Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Muhteşem bir görüntü sizler için gelmiş oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Sen Çal Kapımı dizisinin e, yeni bölüm çekimlerinden olan e, muhteşem bir görüntü. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in setten gelen oldukça güzel ve eğlenceli bir karesini sizler için paylaşmış olduk. Her gün yepyeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Hande Erçel ve Kerem Bürsin oyunculuğunun ne kadar iyi bir oyunculuk olduğunu zaten biliyorsunuz. Onlardan gelen aşk dolu kareleri ben de sizler için paylaşmış oldum. Ve Sen Çal Kapımı dizisinin yirmi üçüncü bölümüne özel muhteşem kareler de yer almakta. Evet arkadaşlar, sizler için oldukça güzel görüntüleri paylaşmaktayım. Hoşça kalın arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi, like atmayı ve kanalıma ücretsiz olarak abone olmayı unutmayın. Bay bay.